Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tane altın ve dört tane par-, e, Milyonerler Kulübü var. Bugün şansımızı bu şekilde deneyeceğiz. Bakalım şansımız var mı? Bir tane altın kazacağız. on, on, bin, iki yüz bin, iki yüz bin, bin. Hmm. Hepsinden ikişer tane. Bonusta atmalı çıktı. Kartımız boş. Evet. Milyonerler Kulübü'nde devam ediyoruz. Şanslı numaralarımız otuz bir, otuz dokuz, kırk dokuz, otuz altı. Evet, otuz üç yok, otuz yedi yok, yirmi dokuz yok. Buna yakın geçiyor ama kırk dokuz, kırk dokuz, kırk T L geliyor arkadaşlar. kırk dokuz numarayı bulduk. kırk T L alıyoruz. Güzel bir ikinci şansımız. on üç yok. on yok. otuz yok. on dört yok. otuz beş yok. Aslında çok yakın geçiyor. üç yok. bir yok. on beş, on beş yok. yirmi üç yok. Son olarak kırk dört. kırk dört de yok. Burada kırk dokuz numarayla kırk T L alıyoruz. İkinci Milyonerler Kulübü'ne devam ediyoruz. yirmi üç, yirmi iki, otuz altı ve kırk bir. Şanslı numaralarımız yirmi yedi yok. yirmi dört yok. otuz beş yok. on üç, on yok. kırk iki yok. kırk sekiz yok. on altı yok. otuz dört yok. otuz yok. yirmi dokuz yok. üç yok. elli yok. otuz dokuz yok ve yirmi bir. Evet, bu kupon boş. Evet, üçüncü Milyonerler Kulübü'ne devam ediyoruz.
kırk iki, kırk bir, on yedi ve otuz arkadaşlar şanslı numaralarımız. yirmi altı yok, yedi yok, on sekiz yok, yirmi beş yok, yirmi üç maalesef, yirmi sekiz, on dört, kırk beş, on bir, yirmi dört, dokuz, otuz sekiz, otuz sekiz yok, beş yok, elli yok ve son olarak otuz dokuz, otuz dokuzda yok arkadaşlar. Bu kartımız da boş. Son olarak on beş, on yedi, yirmi sekiz ve yirmi beş şanslı numaralarımız. on bir, on yedi var. on yedide yirmi T L çıkıyor. İnşallah devamı gelir. otuz altı yok. altı yok. Bu elli sürekli çıkıyor ama yukarıdan çıkmıyor. yirmi bir yok. otuz dokuz yok. dokuz yok. yirmi dokuz yok. on altı yok. otuz yok. otuz yedi yok. üç, kırk bir, son olarak otuz iki, otuz iki de yok. Evet. Burada da on yedide yirmi T L var. Şöyle belirgin olsun diye. Evet. Bugün kırk T L burada, yirmi de burada, altmış T L kazandık. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstek yapabiliyorsunuz. Şansınıza kazıyoruz. İyi akşamlar, hoşça kalın.